Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A yüz bire geldim ve sizler için e, temizlik ürünlerini çekmek istedim. Bakalım yeni fiyatları, güncel fiyatları ve indirimleri nelermiş hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet bakalım e, A yüz birde ne gibi e, fi-, değişik ürünler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle oksijen, e, Bingo'nun oksijen nefes aldıran hijyenik e, çamaşır suyu var. Bunlar yedi yüz elli milimlik arkadaşlar. Fiyatları otuz iki lira elli kuruş. Ve Domestos var arkadaşlar. E, bunlar da yedi yüz elli milimlik. Şöyle iki farklı çeşidi var. Bu şekilde bunların da fiyatları otuz altı lira. Ve Mis markasının Arap sabunu var. Bu şekilde bunlar da bir litrelik. Fiyatları ise kırk lira. Sir as, çok amaçlı temizleyici var. Bu şekilde e, bunların da fiyatları otuz lira. Ve Cif markasının banyo mutfak e, tüm yüzey temizleyicisi var. Bu şekilde bir litre, e, yedi yüz elli milimlik. Fiyatları ise e, kırk dokuz lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Ve evet, burada da Çiçeğin markasının e, tüm yüzey temizleyicisi var jel olarak. Fiyatları ise yirmi altı lira. Bunlar da yedi yüz elli milimlik bahar esintisi ve çiçek bahçesi var. Cif markasının banyo mutfak krem temizleyicileri de var arkadaşlar. E, fiyatları ise kırk dokuz lira. Ve Çiçeğin markasının da şöyle krem temizleyicisi var. Bunlar da e, fiyatı yirmi beş yirmi dört lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Ve Çiçeğin markasının çamaşır suları var. E, bunlar da üç bin yedi yüz pardon. E, bunların da fiyatları kırk üç lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada Çiçeğin markasının e, yüzey temizleyicileri var. Fiyatları ise yirmi altı lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. E, bu şekilde Çiçeğin markasının şöyle pas ve kireç sökücü var arkadaşlar. Fiyatı on dokuz lira e, bir fiyatı var. Ve Çiçeğin markasının şöyle genel temizleyici var. E, uzman güç. Bu da bir litrelik, şu anda indirimde otuz üç lira yirmi beş kuruştan yirmi iki lira elli kuruşa düşmüş. Ve Asperos sarı güç ve mavi güç var arkadaşlar. Bunlar da e, fiyatları elli beş lira bir litrelik oluyor.
Evet, Fairy'nin mutfak power spreyi var. beş yüz milimlik fiyatı doksan dokuz lira. Cif markasının krem spreyi var. Çok amaçlı kırk bir lira yetmiş beş kuruş. Ee, ve burada da Cif markasının mutfak ve banyo spreyi var arkadaşlar. Fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve Çiçeğin markasının yağ sökücü var. Ee, bu da yedi yüz elli milimlik fiyatı yirmi bir lira. E, Çiçeğin markasının şöyle büyük boy e, Domestos'u var arkadaşlar. E, fiyatı doksan dört lira elli kuruş ve Domestos'un e, bu şekilde de e, dom çamaşır suyu var. Fiyatı yüz beş lira. A B C var arkadaşlar, dört kilo fiyatı seksen üç lira. Ve burada da genel temizlik e, sıvısı var. Bu şekilde Naspirin fiyatı doksan liradan yetmiş liraya düşmüş. Ve burada da porçöz var arkadaşlar. E, bunlar da bir litrelik fiyatı kırk lira e, doksan kuruş bir fiyatı var. Ve burada da alo renkliler ve beyazlar için on kilo fiyatı üç yüz on lira. Ve burada da şöyle Peros var arkadaşlar. Bunun da fiyatı yüz yetmiş, yüz seksen lira. Bunlar da yedi kilo oluyor. Ve A B C Matik var. sekiz kilo beyaz ve renkliler için iki yüz elli dokuz lira bir fiyatı var. Ve Çiçeğin markasının şöyle konsantre matik var. beş kilo fiyatı yüz yirmi iki lira. Ve Çiçeğin markasının da şöyle beyaz, aktif beyaz. Bunu da aynı şekilde beş kilo fiyatı yüz yirmi iki lira. Evet, burada da Alo dört kiloluk toz deterjan var. Fiyatı yüz altmış beş lira. Evet, burada da aktif köpük var. Fırın, ocak ve aspiratör temizlikleri için beş yüz milimlik fiyatı otuz yedi lira doksan kuruş ve silikonlu yüzey temizleyici var. Fiyatı otuz beş lira. Bunlar da bir litrelik oluyor ve sirkelim var. E, genel temizliği. Bunlar da yedi yüz elli milimlik fiyatı kırk lira. Evet, burada da Omo beyazlar için çamaşır, e, çamaşır toz deterjanı var. altı kilo şu anda indirimde iki yüz otuz sekiz lira doksan kuruştan yüz doksan dokuz liraya düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Ee, ve burada da Ariel toz deterjan var. dört kilo fiyat iki yüz beş lira ve Bingo'nun toz deterjanı var. Bunlar da beş buçuk kilo fiyatı yüz seksen dokuz lira. Evet, Omo'nun renkliler için olanı var. E, fiyat iki yüz on üç lira. Bunlar da beş buçuk kilo ve beyazlar için olanı da var. Bunun da fiyatı iki yüz on üç lira. Ve burada da şöyle Omo'nun sıvı deterjanı var.
Fiyatı yüz otuz üç lira arkadaşlar. Persil'in bu şekilde deterjanları var. Her biri beş buçuk kilo, fiyatı yüz doksan dört lira elli kuruş. Ve Ariel toz deterjan var. Bunlar da dokuz kilo, fiyatı dört yüz kırk beş lira. Rinso'nun bu şekilde limon ve karbonatlı renkliler ve beyazlar için sekiz kilo, fiyatı ise iki yüz yirmi bir lira yetmiş, e, yetmiş beş e, kuruş. Ve Tursil var. Bu da yedi buçuk kilo, fiyatı iki yüz on dört lira elli kuruş. Evet, burada da çamaşır sodaları var. Bu şekilde beş yüz gramlık, fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. Calgon e, kireç önleyici var. Fiyatı elli beş lira. Ve burada da Finish Kosla leke çıkarıcı. Bunlar da bir litrelik, fiyatı yüz on lira. Ve burada da Rinso e, siyahlar ve aloe vera renkli çamaşırlar için sıvı deterjan fiyatı yüz yirmi sekiz lira elli kuruş. Bunlar üç litrelik oluyor. Ve A B C sıvı deterjan var. E, bunun da fiyatı şöyle göstereyim, yüz dokuz lira. Ve Çiçeğin markasının yumuşatıcıları var. Konsantre yumuşatıcı bir buçuk litrelik, fiyatı elli lira. Vernel yumuşatıcılar var. Fiyatları ise yetmiş dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Çiçeğin markasının e, konsantre yumuşatıcı var. Fiyatı ise seksen üç lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve Bingo'nun da yumuşatıcısı var arkadaşlar. E, bunun da şöyle üç farklı e, koku çeşitleri var. Fiyatları ise seksen üç lira elli kuruş ve Çiçeğin markasının yumuşatıcısı var arkadaşlar. E, üç litre fiyat elli bir lira yetmiş beş kuruş ve Yumoş'un da e, sıvı deterjanı var. Fiyatı yüz yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Tursil'in de şöyle e, sıvı deterjanı var. Fiyatı yüz elli iki lira. Evet, burada da Perwoll e, siyahlar ve renkliler için olanı var. Fiyatı e, yüz altmış altı lira elli kuruş ve Bingo'nun da şöyle sıvı deterjanı var. Bunlar da şu şekilde keratin e, sıvı deterjanı dört litrelik, fiyatı yüz altmış bir lira elli kuruş ve Vernel e, gülün büyüsü üç litrelik, fiyatı yetmiş sekiz lira yetmiş beş kuruş ve Vernel'in beş litrelik yumuşatıcısı var. Fiyatı doksan beş lira. E, ve Bingo Soft beş litrelik bu şekilde sıvı deterjan var. Fiyatı yüz on lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da Peros'un konsantre yumuşatıcıları var arkadaşlar. Fiyatları ise yetmiş lira. üç farklı seçeneği var. A B C parfüm serisi var. Bu da yumuşatıcı, fiyatı yetmiş bir lira elli kuruş ve Persil Power bu şekilde Sıvı deterjanları var. Fiyatları yüz otuz iki lira doksan kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Ve Yumoş var şu şekilde. Fiyatı seksen sekiz lira elli kuruş. E, Mis markasının bulaşık deterjanı var. Fiyatı otuz altı, e, otuz sekiz lira. Ve Fairy'nin bulaşık deterjanı var. Bu iki bin altı yüz milimlik, fiyatı yüz kırk sekiz lira. Fairy'nin losyonlu olanı var. Fiyatı elli üç lira. Ve Fairy'nin bulaşık deterjanı var bu şekilde. Fiyatı otuz altı lira. altı yüz elli milimlik oluyor. Ve Pril bu şekilde bulaşık deterjanı var. Fiyatı altmış dokuz lira. E, Pril'in losyonu var. Fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş. Ve Çiçeğin markasının şu şekilde e, bulaşık deterjanı var. Fiyatı yirmi dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve Çiçeğin markasının bulaşık deterjanı var. dört litrelik, pardon dört kilo, fiyatı altmış yedi lira elli kuruş. Ve e, Pril markasının bulaşık deterjanı var. dört kilo, fiyatı iki yüz yirmi yedi lira doksan kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da Fairy Platinum Plus hepsi bir arada tabletleri var. E, yetmiş beşli fiyatı dört yüz yirmi beş lira ve Fairy'nin bulaşık deterjanı var. Bunlar da orijinal, hepsi bir arada. Fiyatı üç yüz on lira. Fairy'nin otuz üçlü kapsülü var. Fiyatı yüz elli üç lira ve Fairy'nin otuz ikili e, Platinum Plus Ultra hepsi bir arada fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. E, Brit tabletler var yüz onlu. E, fiyatları ise yüz elli dört lira. Bu şekilde arkadaşlar. E, ve burada da Pril'in dört dördü bir arada kapsülleri var. Fiyatları ise yüz kırk bir lira. Bunlar da otuzlu olarak satılıyor. Finish'in e, bulaşık tabletleri var seksenli. Fiyatı üç yüz elli beş lira e, bir fiyatı var. E, ve burada da Finish e, tabletler var. Bunlar da altmışlı olarak satılıyor. Fiyatı ise dört yüz beş lira. Evet, burada da Brit e, markasının özel tuzu var. Makine tuzu bir buçuk kilo, fiyatı on altı lira elli kuruş. Brit'in bu şekilde de bulaşık makine tableti var. Fiyatı on sekiz lira. Ve çama-, bulaşık makine temizleyicisi var. Çiçeğin markasının fiyatı on beş lira ve e, bu şekilde de bulaşık makine temizleyicisi var. Fiyatı ise yirmi iki lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar.
Evet, burada da Aquin markasının şöyle sabunları var arkadaşlar. E, fiyatları kırk dört lira yirmi beş kuruş ve Dala'nın sabunları var bu şekilde. Zeytinyağlı fiyatı altmış beş lira ve Dala'nın şöyle beyaz sabunu da var. Fiyatı altmış beş lira. Queen markasının şöyle katı sabunları var. Beyaz sabun fiyatı kırk dört lira e, yirmi beş kuruş. Duru markasının şöyle sabunları var. Beyaz sabun fiyatı seksen lira elli kuruş. Ve Queen, Aquin markasının şöyle katı güzellik sabunları var. Lavanta, e, çiçek, şöyle vanilyalı bu şekilde üç farklı çeşidi var. Fiyatı yirmi sekiz lira yetmiş beş kuruş. Ve Dala'nın şu şekilde de güzellik sabunları var. Beşli olarak satılıyor. Fiyatları ise kırk beş lira. Duru'nun katı duş sabunları var arkadaşlar. Bu şekilde fiyatı yetmiş beş lira. Aquin markasının sıvı sabunları var. Fiyatı yirmi bir lira yirmi beş kuruş ve Aquin markasının köpük sabun çeşitleri var. Fiyatları yirmi yedi lira. Evet, burada da Fax e, şekilde iki lit üç litrelik sıvı sabunu var. Fiyatı elli beş lira. Aquin'in bu şekilde de sıvı sabunları var. Fiyatları ise otuz beş lira. Evet, burada da e, renkli konfor süngerler var. Üçlü olarak fiyatı yirmi iki lira yirmi beş kuruş e, bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da e, o telleri var. Dörtlü olarak fiyatı on dokuz lira yetmiş beş kuruş. Ve mikrofiber bezler var. Üçlü olarak satılıyor. Fiyatı otuz dokuz lira. Ve renkli bezler var. Mikrofiber böyle desenli bezler var. Üçlü olarak satılıyor. Fiyatı kırk yedi lira yirmi beş kuruş. Ve burada da beşli olanı var arkadaşlar. Bu şekilde. E, fiyat altmış yedi lira elli kuruş. Ve burada da onlu olarak satılıyor. Mikrofiber bezler fiyatı doksan dokuz lira. Ve burada da şöyle bulaşık eldivenleri var. Fiyatı on altı lira ve lateksin eldivenleri var. Fiyatı elli üç lira. Çiçeğin markasının lavabo aç, e, açıcılar var. Fiyatı otuz lira yirmi yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Evet, Finish'in bulaşık tabletleri var. yirmi ikili kuantum hepsi bir arada fiyatı yüz yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da Fairy'nin e, bulaşık deterjanı var. Platinum fiyatı elli üç liradan otuz beş liraya düşmüş. Mis markasının bulaşık deterjanı var. Bu şekilde fiyatı on bir lira elli kuruş. Ve burada da şöyle Eyüp Sabri Tuncel'in zeytinyağlı sıvı sabunu var. Fiyatı ise otuz lira elli beş kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da Tena markasının e, kağıt havluları var. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Fiyatı kırk dokuz lira yirmi beş kuruş. Sola bambu tuvalet kağıtları var. Bunlar da otuz ikili olarak satılıyor. Fiyatı yüz seksen lira bir fiyatı var ve Miss Val'in on altılı kağıt, tuvalet kağıtları var. Fiyatları seksen sekiz lira yirmi beş kuruş. E, Silen markasının şöyle otuz ikili tuvalet kağıtları var. Fiyatı doksan sekiz lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var ve Papia e, tuvalet kağıtları var sekizli, fiyatı doksan liradan kırk beş liraya düşmüş on T L ve üzeri alışverişlerde. Evet, burada da Mistral'in e, mutfak havluları var arkadaşlar. bir kilo fiyatı seksen yedi lira bir fiyatı var. Familia'nın ka-, e, kağıt havluları var. Fiyatları ise altmış dört, altmış yedi lira elli kuruş. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Evet, burada da Sofya'nın sekizli tuvalet kağıtları var. Bunlar da on T L ve üzeri alışverişlerde yüz liradan kırk beş liraya. Familia Plus, e, bunlar da tuvalet kağıtları fiyatı yüz, e, yüz on lira. Bunlar da on ikili olarak satılıyor. Mistral'in, e, tuvalet kağıtları var. Bunlar da on ikili olarak satılıyor arkadaşlar. Fiyatı seksen sekiz lira yirmi beş kuruştan yetmiş dört liraya düşmüş. Ve burada da Mistral'in, e, kağıt havluları var. Bunlar da iki katlı. Fiyatları elli altı lira yirmi beş kuruştan kırk beş liraya düşmüş arkadaşlar. E, bu şekilde. Ve burada da şöyle peçeteler var. Bunlar da yüzlü olarak satılıyor. Fiyatları otuz üç lira yirmi beş kuruş. Sofya'nın şöyle ıslak havluları var. Üçlü olarak satılıyor. Fiyatları kırk dokuz lira. Baby Turco'nun şöyle, e, dörtlü ıslak havluları var. Fiyatları altmış dokuz lira. Ve, e, Mediva markasının şekilde, e, ıslak havluları var. Fiyatları yirmi yedi lira. Ve burada da Mistral'in peçeteleri var. Şu şekilde fiyatları on beş lira yirmi beş kuruş ve burada da şöyle yüzlü olarak satılıyor. Fiyatı on sekiz lira yirmi beş kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da Sleepy Natural, e, ıslak havluları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatı altmış dokuz lira. Mediva markasının şöyle ıslak havluları var. Bunlar da altmışlı. Fiyatı, e, yirmi lira. Ve burada da elli altılı olarak satılıyor. Fiyatları ise on dört lira elli kuruş. Kağıt, e, mendil kutusu var bu şekilde. Selpak'ın on bir lira bir fiyatı var ve burada da yetmişli olarak satılıyor. Bu da on bir lira arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada da Gris, e, şampuanlar var arkadaşlar. Fiyatları doksan üç lira elli kuruş. Hobby markasının şampuanları var. Fiyatları kırk lira altı yüz milimlik. Ve İpek markasının da bu şekilde şampuanları var. dört yüz elli milimlik saç kremi, e, fiyatı kırk üç, kırk iki lira elli kuruş. Elidor'un da saç kremleri var. E, bunlar da üç yüz elli milimlik, fiyatı altmış üç lira.
Pantene saç kremi var. E, fiyatı altmış dört lira. Gris sıvı saç kremi var. Fiyatı yüz dokuz lira. Palmolife'nin şöyle Akdeniz bitkileri duş jelleri var. beş yüz milimlik şöyle. Fiyatları altmış altı lira elli kuruş. Et Duru markasının da şampuanları var. beş yüz milimlik fiyatı kırk iki lira. Bio Plus e, şekilde sarımsaklı şampuanlar var. Fiyatı yetmiş iki liradan elli dört liraya düşmüş ve Pantene'in bu şekilde şampuanları var. Bunlar da şu anda indirimde elli lira elli kuruştan elliye düşmüş. Şöyle elli kuruş indirim var. Head and Shoulders'ın da şöyle şampuan çeşitleri var. Fiyatları ise altmış beş lira. Elseve markasının da şampuanları var arkadaşlar. Fiyatı seksen yedi lira elli kuruş ve Elidor'un şampuan çeşitleri var. Fiyatları ise altmış sekiz lira yirmi beş kuruş ve Dove markasının da şampuanları var. Ee, bunlar da şu anda indirimde. E, fiyatları ise yetmiş yedi lira elli kuruştan elli üç lira elli kuruş ve Blendax şampuanlar var. Fiyatları yetmiş bir lira yirmi beş kuruş ve Clear şampuanlar da indirimde yetmiş yedi liradan yetmiş altı, pardon bunlar indirimde değilmiş, yetmiş yedi lira ve İpek markasının şampuanları var. E, fiyatları kırk iki lira. Evet, burada da Persil sıvı deterjan var. Bu şekilde fiyatı yüz dokuz lira yetmiş beş kuruş. Win markasının yumuşatıcı çeşitleri var. Bu şekilde fiyatı kırk dokuz lira yetmiş beş kuruş. Bunlar da bin beş yüz milimlik e, Platinum Viking markasının bulaşık deterjanı var. E, fiyatı yirmi beş lira bir litrelik bulaşık e, Finish'in bulaşık makine jeli var. Bu şekilde yüz onlu pardon yüz on milimlik fiyatı doksan dokuz lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.